Birleştirme kısmına kadar geldim. En son beş tane zincirimi çektim. Buradaki tepe noktasındaki ilmekten şurayı şöyle sıkılayalım. Tığımı batırıyorum buradaki tepe noktasına, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum ve bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada yine birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki üç zinciri de ikili trabzan kabul ediyoruz. iki tane ikili trabzan yan yana olmuş oluyor. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Devam ediyorum. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Sonrasında ipimi tığıma doluyorum. Buradaki bakın üçlü ikili trabzan var. Önden karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra beş tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üçlü grubun bir sonraki tepe noktasındaki ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üçlü grubun önden karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine beş tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilmeğin tepe noktasına, bu üçlü grubun tepe noktasındaki ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Bir tane bu, iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan, yine bir tane, iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan, yine bir tane tekli trabzan, yine dört tane trabzan şeklinde devam ediyor. Şu kısmı da, şu kısmı da birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepe noktasındaki, özür dilerim. beş zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önden karnına tığımı batıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Tepe noktasındaki ilmeğe bir sonrakinin iki tane ikili trabzan, araya bir zincir, yine aynı noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir. Buradaki bir sonraki üçlü grubun önden karnına tığımı batırıp bir tane ikili trabzan, sonra yine beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üçgen üçlü grubun tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, aynı noktaya yine iki tane ikili trabzan yapalım. Şöyle düzeltelim, el ütüsü yapalım. Modelimiz bu şekilde. Burada yaptığım işlemlerin aynısını diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada zincirlerimi çektim. Birleştirme kısmında bakın burada zincir çekmiştik. bir, iki, ikinci zincirin tepe noktasındaki ilmeğe şöyle tığımı batırıyorum. Diğer ilmeğe de tığımı batırıyorum. İkisinin arasından şurayı hafifçe sıkıladım. Tığımı ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin arasından kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında bu zincirin önden karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Sonrasında bir, iki. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu aradaki boşluk var ya. Aradaki bu boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Burada bakın iki tane zincir üst üste. Geliyorum bu iki zincirin ikincisinin bir, iki, ikincisinin altına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada bakın bir tane ikili trabzan var. Önden karnına tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki iki tane halka zincir alt alta, ikincisinin altına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum.
Buradaki ikili trabzana önden karnına tığımı batırarak bir tane ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu ortadaki bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnına batarak bir tane ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. En son sık iğnemi yaptıktan sonra halkanın üzerine iki tane zincir çekiyorum. Burada bakın ikili trabzan var. Önden karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Yani sık iğne yapıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Bakın iki tane halka var. İkincisinin altına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırarak sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnına batarak bir tane ikili trabzan. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ortadaki bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnına önden batarak bir tane ikili trabzan, bir sonraki ikili trabzanın karnına önden batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam edelim. İki tane zincir çekiyorum. İki tane bakın zincir halka var. İkincisinin altına tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne. İki zincir çekiyorum. Burada bir tane ikili trabzan var. Önden karnına batarak bir tane sık iğne. Tekrar iki zincir. Burada iki tane zincir var. İkincisinin altına tığımı batırıyorum. Sık iğne. Tekrar iki zincir. İpimi tığıma doluyorum. Burada ikili trabzan var. İlkinin önden karnına tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. Burada da yine şu kısımlarda yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Diğerleri de zaten aynı şekilde. Buralarda yaptığım işlemleri diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme noktasına kadar geldim. Burada en son sık iğne yaptıktan sonra iki zincirimi çektim. Burada birleştirme noktasında iki tane zincir çekmiştik ya başlangıcında. İkinci ilmeğin tepe noktasındaki ilmeklere tığımı batırıyorum.
Şöyle ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Sonrasında altta bulunan ilmeğin önden karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, ipimi tığıma doluyorum. Buradaki boşluğa, gelen boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ikili trabzana önden karnına tığımı batırarak bir tane ikili trabzan, bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum ve ardından iki tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki sık iğneyi atlıyorum. Burada bulunan bakın ikili trabzan var. Ona önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki sık iğneyi boş bırakıyorum. Gelen ikili trabzana bakın şu tığımla gösterdiğim nokta. Önden karnı tığımı batırıyorum ve yine bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnına tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. İki zincir çekiyorum. Gelen boşluğa bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İkili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Gelen boşluğa bir tane ikili trabzan. İki zincir çekiyorum. Altta bulunan ikili trabzana önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir sonraki ikili trabzana önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan, araya iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki sık iğneyi atlıyorum. Buradaki sık iğnenin olduğu noktaya önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aradaki sık iğneyi atlıyorum. Buradaki ikili trabzana önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. Buradaki modele de yine buralardakinin aynısını yapıyorum. Burada yapmış olduğum işlemi diğerlerinde de tekrar ederek birleştirme noktasına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son burada iki tane zincirimi çektim. Burada başta iki tane zincir çekmiştik ya, ikinci ilmekten tığımı batırıyorum tepe noktasındaki iki ilmeğe.
Şurayı sıkılıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden de kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Altta bulunan ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önden batıyorum ikili trabzana. Bir tane önden ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir sonraki ikili trabzana da bir tane ikili trabzan, bir sonraki ikili trabzana bir tane ikili trabzan. Geliyorum buradaki boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyorum ve toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra devam ediyorum. iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada önden batıyorum. Önden ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonrakine de önden batıyorum. Önden ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada bulunan ikili trabzana önden batıyorum. Bir tane ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya önden batarak bir tane daha ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya önden batarak bir tane daha ikili trabzan, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya önden batarak bir tane daha ikili trabzan. Toplamda dört tane bir, iki, üç, dört, dört tane ikili trabzan yapıyorum. <clears throat> Özür dilerim. İlkinin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi takıyorum ve tekrar battığım yerden çıkarıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Burada bu şekilde fıstık yapmış oluyoruz. Badem de deniyor. Sıkıladıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ikili trabzana önden batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ikili trabzana önden batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Buraya kadar bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen boşluğa bir tane ikili trabzan. Burada üç tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasındaki ilmeğe birer tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında gelen boşluğa tığımla gösterdiğim nokta bir tane ikili trabzan. Burada bakın beş tane ikili trabzanımız oldu.
Yine iki zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki ikili trabzana önden karnına batarak bir tane ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden karnına batarak bir tane ikili trabzan. Sonrasında şöyle hafifçe çevirelim. İki tane zincir çekiyorum, ipimi tığıma doluyorum. Buradaki tekli ikili trabzanın üzerine önden batarak toplamda aynı noktaya dört tane ikili trabzan yapıyorum. Hepsine de önden batarak şöyle gözüküyor. Tığımı çıkarıyorum ilmeğimden, ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma tekrar ilmeğimi takıyorum. Hafifçe sıkılıyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnına önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Buraya yine şurada yapmış olduğum işlemlerin aynısını yapıyorum. Buradakileri diğerlerinde de tekrar ederek birleştirme kısmına kadar gelelim. Ve kısmına kadar geldim. Burada en son iki tane zincirimi çektim. Birleştirme noktasında iki tane zincir çekmiştik. bir, iki. Bu iki zincirin tepe noktasındaki ilmekten her zamanki gibi birleştiriyoruz. Birleştirme tekniğimiz hep aynı zaten. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırarak birleştiriyorum ve bu şekilde gözüküyor. Daha sonra altta bulunan ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. Bir sık iğne yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Ardından iki zincir çekiyorum ve burada dört, e, özür dilerim, burada beş tane bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Ardından iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine de yine önden karnından tığımı batırarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki mısır patlağını atlıyorum ve gelen ikili trabzana önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum ve şöyle gözüküyor bakın.
Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana önden karnından tığımı batırıyorum. İkili trabzan, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada beş tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda beş tane ikili trabzanım oluyor. Şöyle. Ardından yine iki tane zincir çekiyoruz. Gelen ikili trabzanın önden karnına tığımı batırarak ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden karnına tığımı batırıyorum. Devam ediyorum. dört tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki mısır patlağını atlıyorum. Ondan sonra gelen ikili trabzanın karnına önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Buradan sonra hep aynı şekilde ilerliyor. Burada yapmış olduğum işlemleri diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son burada dört tane zincirimi çektikten sonra buradaki birleştirme kısmında çekmiş olduğum iki zincirin tepe noktasındaki iki ilmekten tığımı batırıyorum. Burayı biraz sıkı yaptığım için batması zor oluyor. İlmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırarak birleştiriyorum. Altta bulunan trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İkili trabzanın önden karnına tığımı batırarak ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada beş tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Yine alttaki gibi iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle gözüküyor. üç sıra aynı işlemi yaptık. Yine iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ikili trabzanın önden karnına batarak ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden karnına batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum. Burada gelen ikili trabzanın önde, önce ipimi tığıma doluyorum. Burada gelen ikili trabzanın önden karnına batarak önden ikili trabzan, bir sonrakine de önden batarak önden ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Burada beş tane ikili trabzan var. Her birinin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum.
beş tane bakın böyle ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Gelen ikili trabzanın önden karnına batıyorum. Önden ikili trabzan. Bir sonrakine de yine önden batıyorum. Önden ikili trabzan. Sonrasında altı tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada gelen ikili trabzana önden batarak önden ikili trabzan yapıyorum. Buralarda yapmış olduğum işlemleri diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada altı tane zincirimi çektikten sonra birleştirme kısmındaki ikinci zincirin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden de kaydırarak birleştiriyorum. Altta bulunan ikili trabzanın önden karnına batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada beş tane ikili trabzan var. İlkini boş bırakıyorum. İkincisinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan, bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. İkincisine, üçüncüsüne ve dördüncüsüne birer tane ikili trabzan yaptım. Başta bir tane, sonda bir tane boş bıraktım. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Buradaki önden ikili trabzanın karnına önden batarak ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Ardından iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada bulunan alt alta iki tane zincir var. bir, iki. İkincisinin altındaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum ve tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada bulunan ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Önden ikili trabzan, bir sonrakinde yine önden karnına tığımı batırarak önden ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Birinci ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir sonrakine de yine bir tane ikili trabzan. Burada üç tane ikili trabzan yaptım.
Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Bakın sonuncusu boş kaldı. Bir de ilki boş kaldı. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki önden ikili trabzana önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine de yine önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada üst üste iki zincir var. bir, iki, ikincisinin altından tığımı batırıyorum ve tepe noktasına bir tane ikili trabzan, aynı noktaya toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum ve şu şekilde gözüküyor. Buradakinin aynısını yapıyorum. Sonra yine iki zincir çekiyorum. Burada bulunan önden ikili trabzana önden batarak ikili trabzan yapıyorum. Buralarda yapmış olduğum işlemleri diğerlerinde de tekrar ederek yine birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincirimi çektim. Birleştirme kısmında ikinci zincirden tığımı batırarak birleştireceğim. Bu şekilde birleştirdikten sonra alttaki ikili trabzanın karnına önden batarak bir sık iğne yapıyorum. Ardından iki zincir, bir sonraki ikili trabzana önden karnına batarak ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Burada üç tane ikili trabzan var. bir, iki, ikincisinin tepe noktasına bir zincir çekiyorum. Özür dilerim, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra iki tane ikili trabzan, özür diliyorum. Burada bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki tane zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Önden ikili trabzana, önden ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden ikili trabzan yapıyorum. Buraya bakın şöyle göstereyim. Burada önden iki tane ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Yine önden ikili trabzan yaptım iki tane. Sonrasında iki zincir çekiyorum. İki tane zincir çektikten sonra buradaki ilk ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzana bir tane ikili trabzan, iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzana da bir tane ikili trabzan yapıyorum ve şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önden ikili trabzana, önden ikili trabzan, bir sonrakine de yine önden ikili trabzan yapıyorum. Sonra iki zincir çekiyorum. Üç tane ikili trabzan var. İkincisinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, iki tane zincir çekiyorum. Burada önden ikili trabzana, önden ikili trabzan, bir sonrakinde de yine önden ikili trabzana, önden ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Üç tane ikili trabzan var. İlkini Bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. İkincisine bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Üçüncüsüne bir tane ikili trabzan. Sonra yine iki zincir çekiyorum. Burada bulunan önden ikili trabzana önden ikili trabzan yapıyorum. Ve yaptığım işlem bu şekilde gözüküyor. Diğerlerinde de burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim.